Ee, aslında e, hani ben tamamıyla kendim, kendi çevrem için yapmıştım bunu. E, Doktorlar Sitesi Net diye bir sitemiz var. Sağ olsun oradan bir arkadaş izin istedi. Hocam bunu paylaşabilir miyim diye. Bir yazı yazar mısınız diye. E, ben de o gördüklerinizi yazdım. Sonrasında iki saat içinde bu durumlar gelişti. Hani ben de böyle olacağını düşünmemiştim. Biz genel vizit sırasındaydık. Normalde primer benim takip ettiğim hastam değildi. Ee, ya ciddi anlamda bir moral bozukluğu vardı teyzenin. Ee, dolayısıyla o yüzden de şeker regülasyonları bozulmuştu. Ben de hani enfeksiyon da olmadığı için acaba dedim bir sıkıntısı mı var? Psikiyatri konsültasyonu isteyelim. O da beni duydu. Kalabalıktık o sırada. Ben şehit annesiyim dedi. Orada olay bitti zaten benim için. Ee, seninle konuşacağım dedim. Ee, kalabalık bittikten sonra yanına gittim. Bunlar oldu. Yani o bahsettiğimiz şeyler oldu.
Daha sonra ne yaptınız hocam?
Ee, yani ben genelde hani hemşirelerime not bırakırım. Ee, severim böyle şeyleri. Ee, onu da e, bir öf bile demeyiniz. Yani bu Kur'an'dan bir alıntıdır, bilirsiniz siz de. Annelere söylenmiş bir şeydir. Ee, ona özel davranmamız gerektiğine inandığım için, herkesin de dikkatli olması gerektiğini düşündüğüm için, ki aslında benim hemşirelerim, çalışanlarım hepsi öyledir gerçekten burada. Ama yine de olur ya insanlık hali, bir öf bile deriz, günaha gireriz diye korktuğumdan dolayı o notu yazdım. Daha sonra da teyzemizin şekerleri regüle oldu zaten, taburcu ettik teyzemizi.
Daha sonra sosyal medyada bayağı bir ilgi çekti. Ondan nasıl tepkiler aldınız?
Evet. Çok güzel tepkiler aldım. Mükemmel tepkiler aldım. Doğudaki askerlerden mesajlar geldi, annelerden geldi, gazi yakınlarından geldi. Annelerime, anneme dua ediyorlar, babama dua ediyorlar, hani bana dua ediyorlar. Biz bu meslekteyken hani hep e, parası bir yana hakikaten Allah razı olsun almak için yapan insanlarız. Ya bu çok güzeldi benim için. Bu benim ömrümün hediyesiydi. Bu gelen mesajlar. Hala da devam ediyor. İnşallah böyle de sürer. Döndüklerim oldu, dönemediklerim oldu. Ama hepsine döneceğim. Umarım her şey güzel olur diyorum.